Tamam babacığım ya, tamam. Ama biz bu akşam arkadaşlarla takılacağız baba. Sonra gelsek olmuyor mu?
Arkadaşlarınla takıla takıla zaten dersleri boşladın. Evde oturup çalışmak diye bir şey yok ki.
Tamam babacığım, söz veriyoruz ya. Bundan sonra derslere daha fazla asılacağız, düzelteceğiz.
Hele bir düzeltmeyin. Ama bu akşam eve geleceksiniz. Bu akşam bu olayı masaya yatıracağız.
Tamam baba, tamam geleceğiz. Hadi görüşürüz.
Ne oldu ya, ne diyor?
Akşam eve geleceksiniz, sizin şu ders durumunuzu masaya yatıracağız diyor.
Ya öf ya, baban da Mahmut Hoca gibi adam ha. Yine azar işiteceğiz desene.
E kardeşim, gitmezsek daha kötü biliyorsun.
Evet abicim, gidelim, fırçamızı yiyelim. O da rahatlasın, biz de rahatlayalım.
Ha.
İnşallah şınav mınav çektirmeye kalkmaz.
Ya kanka, sade şınav çektirse iyi. Bir de mekik var. Beni asıl bitiren o ya.
Babam yüzünden var ya, yakında Arnold Schwarzenegger gibi olacağız.
Hayda.
Atilla Mayda. Bu ne oğlum? Oğlum kainat güzellik yarışması burada yapılıyor da bizim haberimiz mi yok?
Ya kanka, şimdi şu kızlarla takılmak varken eve git ders çalış. Olacak iş değil be.
Ya çalışılmaz abicim ya, çalışılmaz. Bu kızlar bizim tahsil hayatımızı mahvediyor ya.
Asıl tahsil hayatımız kızlarla olan ilişkilerimizi mahvediyor. Geri zekalı.
Kanka, gidip konuşalım mı?
Herhalde kardeşim, herhalde konuşacağız. Şu kızlara bak, adeta gelin bizle konuşun diyorlar. Gelin bizle konuşun diyorlar.
Ha bir dakika, en baştan söyleyeyim. Sarışın olan benim.
Sarışın mı?
Ha.
Oğlum sen ne biçim bir adamsın ya. Bunların arasında sarışın yok ki.
Ha. Ya rica etsek bir tanesi saçını sarıya boyayamaz mı ya?
Kımıldamayı kesin beyler. Yavaş yavaş iskeleye yaklaşalım. Merhaba kızlar. Sizin gibi güzel kızların burada kız kıza oturması ne kadar saçma bir şey, farkında mısınız? <laughs>
Kardeşim en azından biz farkındayız.
Biz de tüm dünya erkekleri adına bu saçmalığa bir son verelim dedik. Oturabilir miyiz?
Eh.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.